Bece hepinizi seviyorum.
Seni sarıldım.
Hepiniz çok iyisiniz.
Seni ki Abdü seni sarıldım.
Evet. Ben yarın size geleceğim.
Tek kaçarak.
Bana
Bana
e, dolma yapın.
Omutala.
Kavurma severim ben.
Kamutala.
Ben bu ülkeyi seviyorum.
Seni sorunu.
Bu ülkenin insanlarını seviyorum.
Seni sesi.
Hepiniz var olun.
Baronunu.
Yaşayın.
Haşetenini.
Mutlu olun.
Alıkı.
İnsanları sevin.
Alıkı.
<laughs> Hoş. Evet.
Ali Meci pasi kabri.
iki bin on dokuza girdik.
He oturmuyor.
Evet.
O bana girdi.
iki bin on dokuza girdik değil mi?
He oturmuyor.
Evet. iki bin on dokuz bütün ülkeye, bütün dünyaya, evet, sağlık, mutluluk, huzur ve en en önemlisi barış getirsin.
He oturmuyor. Oturmuyor. Oturmuyor.
Amin.
Para? <laughs>
Acaba
Şey,
Mera ya mera.
Yok mu?
para var var.
Para bize mera bize.
Para, <laughs> iş paraya geldi mi Türkçe konuşabiliyorsun Ali. Hayırdır yani. <laughs> Hop, lay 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 lay. Hadi şimdi konuşalım Ali'cim. Tü- şarkı biliyor musun?
He.
Hangisi? <laughs> Hepimiz kardeşiz. Of, parasına para ekledi ya. Kaç kaç lira oldu?
Ami çıtı sapkırı.
He.
Değil mi?
Evet.
Ben çabuk ya, çabuk abi.
Parete ya.
<laughs> Cheetos mu alacaksın?
Çakı Çiko.
Emmer ba Fikret.
Ne yapıyor?
Teri sanayi.
Şoku şoku arabima arabima ben
Evet. E tamam, em son tişki bejin.
Az bir.
Daha Türkiye Türkiye em son tişki havalar aracı bejin. Ee, Abdurrezzak. Seni çok seviyorum.
Seni sarıldım.
Ee, sen de beni seviyorsan bana mektup yaz.
Seni sarıldım. Çakı.
<laughs> Bize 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 bize.
Bese bana bese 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 mera. Bese fette teze.
<laughs> Koy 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 koy.
No, yana.